Merhaba arkadaşlar, ben Sevilay, kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle birlikte dün başladığımız eldivenin bakın 5 tek bir çift yapıp arttırmalarımı bitirdikten sonra bakın döndüm, tekrar geldim, tam 11 tane ördüm. 11 tane ördükten sonra bakın tığımın üzerine ipimi doladım, battım. Bakın yalancı trabzan yapıyorum. 1, bir tane daha doladım. 2. 2 tane yalancı trabzanımı yaptım. Daha sonra tığımın üzerine ipimi doladım. Bakın 1, 2, 3 <clears throat> tane tek yapıyorum. Bakın 3 tane tek yaptıktan sonra tığımın üzerine ipimi doladım. Dördüncüye çift batıyorum. Bu sırayı bu şekilde yapacağız. Bakın dördüncüye çift battım. Aynı yere 2 defa battım. Tekrar sayıyorum. 1, 2, 3. Bakın tığımın üzerine dolayıp trabzan yapıyorum. 3 tane tek yaptım. Dördüncüsüne çift batıyorum. Bakın aynı yere bir daha batıyorum. Bakın 3 tek bir çift yapıyoruz. Tığımın üzerine ipimi aldım. 3 tane tek yapıyorum. 1, 2, 3. 3 tane tek yaptım. Dördüncüye çift batıyorum. <clears throat> 3 tane tek. Bir tane dördüncüye çift batıyorum.
Evet, bakın bu şekilde yapıyoruz bu sırayı. Nereye kadar? Bakın 11 tane bu tarafta kalacak. 2 tane yalancı trabzanla başladık biliyorsunuz. 2 tane yalancı trabzan, yani 13 tane kalana kadar bu işleme devam ediyoruz. İkisi yalancı trabzan için, 11 tane de sık iğnemiz için. Buradan bir sayalım kaç tane kaldı ona göre. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Evet. Şimdi buraya yine bir dördüncüsü bu. Çift batıyorum buraya. Tığımın üzerine ipimi aldım. Bakın. Bir yalancı trabzan yaptım. Aynen başlangıçta yaptığım gibi. <clears throat> Tekrar tığımın üzerine ipimi aldım. İkinci yalancı trabzanımı yaptım. Daha sonra sık iğnelerimi yapıyorum. Siz kendi el ölçünüze göre, ben 5 tane yapmak bana yetti. 5 tek bir çift yapmak yetti. Ama siz bunu isterseniz daha da arttırabilirsiniz. 6 tek bir çift yapabilirsiniz. Elinize ölçüp elinize göre yapabilirsiniz bunu. Bu tamamen size kalmış bir şey. Yani size nasıl uygunsa o şekilde yapmanız gerekiyor.
Evet, bakın bu şekilde. Daha sonra yine bir zincir çekiyorum ve dönüyorum. Bakın bir zincir çektim, döndüm. Döndükten sonra bakın nasıl bir yol izlediğimi de sizlere tekrar göstereyim. Burada tekrardan bakın zincirimi çektim, döndüm ve yine tam 13 tane bu defa ikili yaptığım yalancı trabzanlara kadar yine geldim. Yani 11 tane ördüm. 11 tane ördükten sonra bakın tığımın üzerine ipimi aldım. Bakın bir sık iğnemin üzerine atlıyorum. Diğerine bakın batıyorum. 1, aynı yere tekrar batıyorum. 2, üzerine aldım. Aynı yere tekrar batıyorum. 3, aldım. Aynı yere batıyorum. 4, üzerine aldım. Aynı yere batıyorum. 5. Yani aynı sık iğnenin üzerine tam 5 tane ikili trabzan yaptık. Bakın 5 tane ikili trabzanımızı yaptıktan sonra yine hemen yanındaki sık iğnenin üzerine atlıyorum. Bir sonrakine batıp sabitliyorum. Bakın sık iğne ile sabitledim. Burası baş parmağın yeri olduğu için bakın baş parmağın yeri olduğu için bir değil iki. Diğer parmaklarda sadece bir tane sık iğne yapacağız. Bunda iki yapıyoruz. Daha sonra yine tığımın üzerine ipimi doladım. Bir sık iğnenin bakın birini atlıyorum, diğerine yine 5 tane trabzan yapıyorum aynı yere. 1, 2, 3, 4, 5. Bakın aynı yere batıyorum. Aynı yere 5 tane ikili trabzan yapıyorum. Bakın 5 tane ikili trabzanımı yaptıktan sonra bir sık iğnenin üzerine atlıyorum. Bir diğerine yine sık iğne ile sabitliyorum. Yaptığım 5 taneyi bu şekilde sabitledim. Bakın burası diğer parmaklar, işaret parmağının yeri bu olduğu için bir tane batmak, sık iğne yapmak yetiyor. Daha sonra tığımın üzerine ipimi aldım. Bir tanesini atlıyorum, diğerine yine 5 tane ikili trabzan yapmaya devam ediyorum. Bakın 5 tane yaptıktan sonra yine aynı şekilde birini atlıyorum, bir diğerine sık iğne ile sabitliyorum. Bakın bu şekilde. 4 parmağımızı da bu şekilde yapacağız. 5 parmak biliyorsunuz elimize göre yapıyoruz. Bu baş parmağımız, işaret parmağımız, orta parmak, yüzük parmağını yapacağız ve serçe parmağı yapacağız. Daha sonra kalanları yine sık iğne ile doldurup buraya kadar geleceğiz. Buradan tekrar dönüşte tekrar buluşalım. Şimdiden hepinize kolay gelsin. Parmakları oluşturmanın alt zemini de bu şekilde. Bir üst sırada tekrar buluşalım. Şimdiden hepinize kolay gelsin. Beni izlerken videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Desteğinizi bekliyorum.